İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız videosuyla karşınızdayız. Başarılı oyuncumuz güzel ve başarılı oyuncumuz Özge Yağız'ın muhteşem fotolarını sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım beğenirsiniz. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonunu basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Yeni görüntülerle yeniden görüşmek dileğiyle.